Evet arkadaşlar, vida deliklerine macunlama işlemlerine başladık. Ustamız burada macunluyor. Nasıl gidiyor macuncu?
Vallahi çok az kaldı. Önce bir kalın macun çekiyoruz.
Evet.
Ee, yükseklik yapsın, delikleri iyice kapatsın diye. Şöyle göster istiyorsan. Sonra üstüne ince ayarını yapacağız. Bu bir kurusun bir iki gün.
Tamam.
Gerçi bu çabuk kuruyan bir malzeme. Sanıyorum yarın e, şeyini yaparız diye düşünüyorum. İnce ayarını.
İyi. Ben şöyle bir
Sonra zımpara falan.
şuralardan detay alayım o zaman.
Evet. Şuraları çek. Buraları hiç göstermedik galiba.
Buralarda evet, oraları
Oralarda çok ince iş vardı, çekemedik.
evet, biz buraya bir tane kapak yaptık. Daha doğrusu kapak yeri yaptık.
Aynen.
Kenarlarının işte ne derler?
Arkadaşlar orayla bir gün uğraştık ya. Bu kapakla bir gün.
Evet, şöyle göstereyim ayrıntıyı.
Tam bir gün onunla uğraştık. Zaten şuraları gösterdiğin zaman ne kadar uğraştırıldığını anlayacaklardır.
O yüzden aşağı indim. Evet, burada gördüğünüz gibi açı verdim. Parçayı çıkartıp açılı taktım buraya. Tabi boya işleminden sonra bunlar hep kapanacak. Şuraya şöyle göstereyim. Sineklik gelecek, sinekliğin dikmesi. Şu parçayı falan daha bağlamadım. Oraya ne yapacağım belli değil çünkü. Şimdi idareten koydum. Şu paneli koyduk.
Elimden sığmıyor.
Paneli de çizdik.
Evet.
Beyaza boyanınca güzel duracak. Burada da kapı var. Bir daha aç istersen gözüksün.
Öne geçiş kapımız var. Şöyle göstereyim.
Evet, böyle.
Böyle.
Şöyle.
Aynen.
Zaten koltukları söktük şu araları tamamlamak için. Öyle gidiyor şimdilik. Bakalım nasıl olacak.
Ben arka tarafa gidiyorum.
Abi klima aldık bir de içeri.
<laughs> Ay bu bizi Antalya'da ne kurtarmıştı geçen sene.
<laughs> Evet. Geçen sene Antalya'da karavanda bayağı işimize yaramıştı o.
Biz yatağın demirlerini falan da taktık. Gerçi gösterdik mi acaba? Daha önce hatırlayamadım ama.
Çıkmıştır herhalde videolarda. Bahsettik mi bilmiyorum.
Evet, boyadık. Taktık yerine.
Aynen öyle. Şu köşelerde ahşap işleri kaldı. Onları tamamlayacağım.
Evet, şuraları kapatacağız.
Ha, biz bu arada şey de söyleyeyim. Plan değişti.
Normalde biz buzdolabının altına çamaşır makinesi koyacaktık. Ama evet, şuraya.
Şuraya.
Ama dedik ki biz bu çamaşır makinesini çok fazla kullanmayacağız. Yani çok elzem durumlarda kullanacağımız için yaşam alanımızın içinde yer kaplamasın. O yüzden dedik ki onu bagaja alalım. Yani burada dedik şu su deposunun tam yanına yere koyacağız. Yani yaşam alanından gözükmeyecek, bagajdan koyacağız çamaşırları. Zaten çok fazla çamaşır yıkanmıyor hani uzun tatiller dışında. Bulaşık makinesini da e, bu oturma grubunun e, daha önce yaşadığımız için karavanda biliyoruz.
Plan değil.
Oturma grubunun altında böyle sandık gibi bir yer oluyor. O çok kullanışlı bir yer olmuyor normalde. Oraya ayakkabı falan koyuyoruz. Dedik ki onun yerine bulaşık makinesini koyalım.
Bulaşık makinesinin yerine de daha fazla çekmece yapalım ki mutfakta çekmeceye çok ihtiyaç oluyor. O yüzden eğer planlarımızda bir aksilik çıkmazsa bulaşık makinesini bu grubun altına, oturma yerinin altına, çamaşır makinesini de buraya su deposunun yanına koymaya karar verdik.
Aynen şuraya çamaşır, şuraya bulaşık.
Fikriniz varsa eğer daha böyle güzel, tabii ki bize yazın. Hani şöyle yapsaydınız daha iyi olur diyeceğiniz bir fikriniz varsa yazın. Ama biz düşündük ki en mantıklısı böyle olacak.
E, çünkü mutfak tezgahının altına koyduğumuzda bayağı bir yer kaybedecektik.
Evet.
O yüzden e, bulaşık makinesini oturma grubunun altına aldık. Buradan çamaşır makinesini de arka bagaj kısmını almaya karar verdik. E, gider durumuysa şeyin, yani pis su gideri, çamaşır makinesinin pis su giderini e, şeyin arkasına alacağız. Bulaşık makinesinin ikisi birlikte gelecek. Buradaki e, tezgahın altındaki pis su giderinden hem tezgahın şeyin yani lavabonun gideriyle beraber hepsini tek giderden bağlamış olacağız.
Aynen. Hem bulaşık makinesi de aslında lavabonun tam yanında olacak. Kullanım açısından da daha rahat olacağını düşünüyorum. Çamaşır makinemiz de ayağımızın altında dolaşmayacak içeride.
Tabii böyle olunca ne olacak? Şöyle göstereyim.
Orada da bir dolap kazanmış olduk bu arada.
Şurada tuvaletin yanına gelen kısımda e, buzdolabını alta koyacağız. Üstteydi daha önce planda. Alta koyunca şurada şu civarlarda hani alttaki boşlukla beraber yüz beş yüz on gibi olacak. Üstüne boy dolap koyup buraya bir askılık koymayı düşünüyoruz. Boy dolabın şurada oturma grubu olacak. Boy dolabın şuraya gelen kısmına da su göstergeleri, yani şamandıra göstergelerini falan buraya koymak istiyorum. Şu kısmı koymayı hiç düşünmedik ilk etaptan beri. Oturma grubunun hemen yanında burada bütün göstergeler olsun. Altta da akü olsun. Oturma grubunun altında da akü olsun istedik. Bu şekilde bakalım nasıl olacak.
Aslında bayağı büyük bir değişiklik yaptık diye düşünüyorum ya.
Evet, yani bu iş aslında plan kısmı karavan ortaya çıktıkça, yani bu mobilya kısmına geliştikçe belli oluyor.
Aynen.
Ee, biz şeyi daha büyük, hani boyut olarak daha çok yer kaplayacak diye düşündük ama şöyle iyi oldu.
Bir de biz yatağı büyüttük. Sonradan ya.
Tabii biz bir de yatağı büyüttük. Ee, ilk başta yüz, yüz otuz falan diye düşünüyorduk.
yüz otuz falan diye düşünüyorduk. Şimdi yüz elli oldu yatak.
yüz kırk dedik. Sonra dedik uzun tatillerde e, olmuyor.
Dinlenemiyoruz.
yüz elli yapalım. yüz elli yaptık. Gerçi e, yatağı yaptırmıştık biz bir doksana yüz elli olarak. Geldi yatağımız.
Evet.
Zaten videolarda gözükmüştür dükkan içinde.
Şuraya kadar geliyor.
Oraya kadar geliyor.
Tam yeri şurası.
E, bu ara yüz doksan diye hesapladık da şu an yüz seksen dört, yüz seksen beş gibi işte, neyse beş altı santim bir daralma oldu. Yatağı zoraki sokacağız oraya ama bugün yaptırdığım arkadaşı aradım. Ok meydanındayım, istersen getir tekrar yaparız, ufaltırız dedi. E dedim böyle böyle zorlayarak soksak bir şey olur mu? Yaylar hani e, zarar görür mü diye. Yok dedi, kenarlardan on on iki santim içeride zaten sıkıntı olmaz.
dört santim için zorlamaz ama.
Sokun, e, kendi formunu bulur dedi. O şekilde bir deneyeceğiz. Evet, son durum bu şekilde yani. Bayağı bir mobilya işinde Bitirdik gibi. Ha, bu arada şöyle söyleyeyim. E, kontraplak kullanmadık. Sadece işte şeyde ıslak zeminde kullandık. Banyonun gelecek yerlerde şuralarda kullandık. Geri kalan hepsi.
Bir de şu.
Ha, bir de arkada var kontraplak.
Burası.
Gerisi ya zaten çok öyle ağam şahım bir mobilya işimiz yok.
Yok.
Bir mutfak tezgahı, bir tane de şuradaki boy dolap. Gerisi zaten şey profiller. Ha, ağırlık kısmına gelirsek ağaç dönecektik, lambri. Atıyorum genel toplam için söylüyorum. Arada taş çatlasın elli kilo fark eder. O da çok önemli değil yani. Evet, biz bu çekimin ismini gün sonu çekimi olarak koyduk. Günü bitirdik. Şöyle
Çok karanlık ama.
az macunların üstünü göstermek için çekiyorum.
Kalın macun yapmıştık. Şimdi ee, bugün ince macunu da çektik. Kurumasını bekleyeceğiz. Zımparalayacağız. En sonunda inşallah boyayacağız.
Şöyle göstereyim.
Bütün vida deliklerini kapadık.
Ben de şu dolabın yanını kestim. Şurayı şu kontraplakla kapatacağım düz bir şekilde. Sineklik şuraya binsin diye. Sinekliğin bir ucu buraya binecek. Bir ucu da buraya binecek.
Köşe için parça kestik. Şimdi inşallah onu takacağız. Tuttum.
O köşeyi göz yapmaya karar verdik. Dolap dolaptır dedik. Karavanda böyle ufak bölümler daha çok işe yarıyor. Hatırlarsan.
Evet. O yüzden dedim göz yapalım diye zaten. Tamam bu köşeler. Şimdi çelik macunu getireceğim. Çelik macunu çekeceğiz.
Söyleyeceğim.
Kenardaki köşelerdeki yamukluklar var ya.
Evet.
Onları kapatacağız. Çatlamaması için de normal çelik macunu değil bu. Şey, fiber çelik macunu.
Arka kapağı kullandığımız gibi.
Evet, ondan. Az kalmıştı, bunu çekeceğim. Gerçi sipariş ettim.
Hı.
Gelecek bir tane ama o gelene kadar bu köşeleri bununla çözeriz diye tahmin ediyorum.
Kaptığımız nedir?
Sertleştireceğiz.
Detaylar bitse de boyaya geçsek değil mi?
Aynen.
O da çünkü bayağı bir zaman alacak gibi görünüyor.
Koltukları taktık. Taktığımız koltukları geri söküyoruz. Neden söküyoruz? Arkadaki e, kaplamaların üstünü, e, duvarın üstünü kaplayacağız daha doğrusu. Bir de yalıtım gözüken açıklar var. Onların üstünü parke kaplayacağız. Bunun için bu sıcakta giriştik bu işlere. Yanıyoruz.
Çok sıcak ama.
Ama yapmamız lazım bir şekilde. Sökmeye uğraşıyorum. Az önce koltukların vidalarını gevşettim gerçi ama şimdi şu el frenini heh, gevşettim bunu da. Evet, şöyle izah edeyim.
Ah, evet bakalım.
İki koltuğu da dışarı alacağız. Arkadaki duvarların üstünü kaplayacağız veya boyayacağız, bilmiyoruz. Onu net değil şu an için. Bir de arkada tam arada e, yerden ısıtma köpüğünün üstü açık. Onun üstünü parke veya işte benzeri bir şeyle kapayacağız. Son halini, son formunu vereceğiz. Evet, gördünüz zaten tavan halısı yok. Daha önce sökmüştüm. Altını temizledik. Burada da akü görüyorsunuz. P S A gruplarında e, akü paspasın altında. Bilmeyenler için ek bir bilgi olsun. Ben burada ne yapıyorum? El frenini sökmeye çalışıyorum. O çünkü sürücü koltuğuna monteli bir şekilde. Heh. Onu da ayıracağız ki koltuğu dışarı alabilelim. Evet.
Evet arkadaşlar, demin bahsettiğimiz olay şuydu. Arayı kapayacağız şimdi. Buraları toparlayacağız. Orada yalıtımlar var, yalıtım açıkları var, onları kapayacağız. Ne yapıyorsun?
Vallahi ben zımpara yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de şuradaki yalıtım açıkları vardı. İki bölüm arasındaki onları kapattım. Buralara bir şeyler yapıyorum işte, bakalım nasıl olacak.
Eline sağlık.
Dyson, ah Dyson. Çok Dyson yiyor, çok.
Karavana başladığımızdan beri keşke saysaydık bir, bir karavanda kaç Dyson gidiyor diye.
Çöp attım, bunun haddi hesabı yok zaten.
Ben de zımpara işleriyle uğraştım. Tabii beni kameraya çeken olmadı.
Benim de olmamıştı. Belki şimdiye kadar. Bu benim Dyson eldiveni. Atıyorum, her seferinde kuruyor. Oldu gibi.
Eline sağlık canım. Şu arayı neyle kapatacaksın ustam?
Valla buraları şeyle kapayacağız herhalde. Araç döşemeleriyle.
İlk bölümden beri en çok verdiğin görüntü bu. Elinde Dyson. Pür dikkat.
En sevdiğim görüntü bu, o yüzden. Bayılıyorum. Sadece görüntü versem sıkıntı değil, bir de para veriyorum.
Bu Dyson biraz ucuzlasın istiyoruz. Düzgün konu.
Dövizi tutamıyoruz, fiyatları da tutamıyoruz. Ne? Buraya şey mi yapalım? Alkantara mı kaplayalım? Ne dersin?
Güzel olur vallahi.
Değil mi? Full al- alkantara kaplayalım.
Dün macunlamayı bitirmiştik. Bugün Volkan boyaya başladı. Kolay gelsin usta.
Eyvallah usta. Ne yapıyorsun?
Ben yukarıda montaj yapıyorum. Sana bir bakmaya geleyim dedim ama sen de boyaya başlamışsın.
İyi yaptın. Boyaya başlamadım aslında. Kontraplak kadensi çekeceği için altına bir kat selülozik boya atayım dedim. Bunu çeksin. Ondan sonra üstüne su bazlı kadensi atalım.
Göstereyim onu da. Niye bunu seçtiğimizi söyleyeyim size. Ben evde bir dolabı bununla boyadım. Çok memnun kaldım. O yüzden dedik ki karavanımızda kadensle boyayalım. Tabii ki bu yetmeyecek eminiz ama bitince tekrar alacağız. Bu da verniği bu arada göstereyim. Ben de yerlere karton çektim. Duvara başlıyorum. Şu araların önce beyazlarını çekeceğim. Boyayı çok fazla çekeceği için birkaç kat uğraşmayalım dedik. Sonra üstünü kadensle kapatacağız. Bu arada sen neler yaptın?
Köşelerini boyadım.
Bakayım.
Birinci katı atayım da bir bakalım nasıl olacak.
Süpersin. Eline sağlık canım.
Beyazlayınca bir şeye benzeyecek.
Her yer bembeyaz olunca bence çok ferah olacak.
Evet, arkaya iki kat beyaz boya attım. Böyle biraz uzaktan göstereyim. En azından kontra emebileceği kadar boyayı emsin. Üstüne vuracağımız kadens orada şey olmasın, emilip kalmasın istedim. Bu altında bir astarmış gibi düşünmek istiyoruz bunu. Burada da Merve kanalların içlerini boyadı. Onlar da çünkü çekecek.
Kenarları da öyleymiş.
Tamam, kenarları da boyuyor şu an.
Kenarlarını da boyuyorum.
İlk olarak emecek, çekecek yerlere birer kat e, selülozik attık. Üstüne kadensi vuracağız. Kadens su bazlı olduğu için karavan tamamı su bazlı olsun istiyoruz. Ama emecek yerleri, absorbe edecek yerleri önceden efendim e, su bazlı, o yüzden kokmuyor.
Bir de kokmuyor kadens. Evdeki dolabı da boyadık ya, kokmuyor ya bir de kadens. Evet.
İçerisi de serin oldu. Arka bagaj kapağı da şöyle göstereyim. Açık olduğu için. Kurudu bile desek yeridir.
Bu yan taraflara kadensin ilk katını atmaya başladım ben. Katlar arasında ne kadar uzun beklerseniz o kadar sağlıklı oluyormuş bu boyada. En az yirmi dört saat beklemeyi düşünüyorum. İlk katı ayran dökülmüş gibi boyamanız gerekiyor. Tutuculuğunu arttırıyor. Bir de bu işte fırça çok önemliymiş, onu anladım. Ben daha önce bildiğimiz badana fırçasıyla boyuyordum ama şu sünger fırçayla boyadığınız zaman hem çok daha kolay boyuyorsunuz hem de daha boyayı ziyan etmiyorsunuz. Onu da fark etmiş oldum. Bu tarafa geçtim şimdi. Önce bu yanları boyayacağım. Sonra üstlere geçeceğim. Yaptıkça da paylaşacağım.
Evet, boyanın ilk katını atmaya başladık. Şöyle ayran vaziyetinde kadens. İstersen sen anlat. Niye ilk katı böyle ayran vaziyetinde?
Öncelikle e, ilk katta boyayı ona bir ölçüde sulandırıyoruz. İnceltiyoruz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ayran şeklinde, hani ayran dökülmüş gibi boyuyoruz ki tutuculuğu artsın diye. Demin de anlatmıştım gerçi. İlk katı sürdükten sonra en az yirmi dört saat beklemek gerekiyor. Neredeyse bitmek üzere ilk katı. İlk katı. E, çok aydınlık oldu bence. Her yer beyaza boyanınca.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Fena olmadı. Şu daha önce her yeri boyamazsak sevinirim.
Boyadım. Islak mendil gibi bir şey lazım.
Tamam, ayarlarız. Karşı duvarı kontrapla selülozikle boyamıştık. İyi ki de boyamışız. Çünkü kadensi vursak çok emecekti. Oraya başımıza bela olacaktı. Şimdi kuruduktan sonra birkaç gün sonra oraya üstüne kadensi vuracağız. Her yer aynı boya olsun diye. Bembeyaz aydınlık bir karavan olacak tahminimizce.
İnşallah.
İyi, hadi sana kolay gelsin o zaman.
Teşekkür ediyorum sana da.
Hadi. Evet. Dolap işlerine geçtik.
İlk kat olduğu için tabii böyle bir
Bulamaç.
bulamaç oluyor. Sonraki katlarda her yer bembeyaz olacak.
Şu altları da göstereyim. Şu an böyle. Birazdan buraları da boyayacağız.
Şöyle hemen gösteriyorum. Hemen. Hop.
Hemen gösteriyormuş.
Hop.
Evet, her yere böyle birer kat çekiyoruz.
Aralara kadar boyayacağız vallahi.
Evet. Buraları hep kazıdık. Bunu normalde e, selülozik boya tutmuyor. Ama kadens tutuyor. Nasıl bir işse. Demin boyadığımız yerleri söktük. Şuralarda da üstünde pürüzler vardı. Biz zımpara yaptık. Şu şeye de bir kat zımpara çektim makineyle. E, kontraplan üstüne. Dediğim gibi kontraplak çok şey oluyor. Nedir ismi? Pürüzlü oluyor. O halde bile Emdi boyayı. Attık şeyle bir kat boya zımpara.
Ben size reklamı gibi olacak ama cam bile boyanıyor kadar. Ben boyadım.
Vallahi benim için karavan içini boyasın, gerisi hiç önemli değil.
Aynen. Cam vazo boyamıştım hatırlarsan.
Evet. Mühim olan şu an bizim için temiz yapması, temiz boyaması. Bu arada biz şu altları hala kaplamadık. Neden kaplamadık? Buraya tezgah gelecek. Onun yanına zaten oturma grupları geleceği için kaplamadım. Buraya yatağın önü, masa vesaire. Şurayı kaplamayacağım. Oraya e, kombi, yani kombi diyoruz da biz kombi parça parça yapacağız yani. Sıfırdan toplama kombi yapacağız daha doğrusu. Oraya sığsın diye. Buraları da elektrik girişini yapmadım daha, dışarıdan iki yüz yirmi girişini. Onu taktıktan sonra kaplamasını yapacağız. E, aptalarını. En sonunda buraya dolap vesaire derken mobilya işi tamamen bitmiş olacak. Evet usta, yoruldun mu?
Yok, yorulmadım. Sıcak. Sıcak olmasa yorulmadım da sıcak işte.
Yok, evet. Yapacak bir şey yok. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Şu anda parkeyle karkasların arasına Dyson çekiyor Volkan. Artık yapıştıralım dedik. Biraz zor bir <laughs> mücadele oldu ama demir gibi olur herhalde artık.
Allah olmasın.
Bu kadar Dyson'dan sonra. Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor bu işi?
İkinci kata geçtim.
Evet, belli oluyor. Bayağı kapatmaya başlamış.
Değil mi?
Evet.
Daha çok bugünkü uğraşım şu tahtaların arasındaki şu kapatamadığım yerden göstereyim. Şu boşlukları kapatmak bugünkü hedefim. Ee, üçüncü katta zaten bu beyazlar iyice kapanacak.
Şu kapattığın yerleri de çekeyim istersen.
Evet, bunları biraz önce yaptım.
Bu ikinci katta. üç dört mü olacak?
Aynen aynen. Dört ol, olur ya galiba. Yani bilmiyorum ama da olur gibi geldi bana. Çünkü mobilyamız koyulu açıklı, hepsi farklı renkli olduğu için.
İyi o zaman sen ikinci katı bitir, bir daha çekelim bakalım nasıl kapatıyor.
Tamam. Üçüncü katta görüşürüz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bagaj kapağının ayrıntılarını yapmamıştım. Onlara şöyle fiber macunu çekeceğim. Şu açıklıklara, işte e, kaynak izlerinin olduğu yerlere, köşelere arabadan söktüm. Şuradaki ayrıntıların hepsini doldurmak istiyorum fiber macunuyla. İnşallah güzel olur.
Kaynakların hep üstünü doldurdum. Kapağın sadece bir tarafı kaldı. Orayı yapacağım. Bunlar hep fiber macunu. Fiber macunun diğer polyester macunundan farkı düzlükten ziyade sağlamlık. Sadece şu köşeler kaldı. Bu köşelere de bir kat daha şey fiber macunu dönüp işi bitireceğim. Bu arada bizim boyacı ne yapıyor bir bakalım. Boyacı ne yapıyorsun, iyi misin?
Savaş içerisindeyim.
Ne yaptın?
Vallahi şu tahtaların arasına yeni bir sistem buldum kendimce.
Evet.
Kesin başkası da bulmuştur da.
Evet.
Fırçayla bunu araları dolduruyorum.
Evet.
Sonra üstünden rulo yapıyorum. Çünkü ruloyla o aralar dolmuyor.
Ha. Demek ki neymiş? Kadenste ruloyla aralar dol, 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 dolmuyormuş.
Daha, daha. Bakın bu orayı yaptım.
Dolmuyor. Evet tabii.
Önce fırçayla doldurdum.
Bakalım.
Sonra ruloyla geçtim ki üçüncü katta iyice artık kapanır diye düşünüyorum.
Sen dörde atarsın gibime geliyor.
Vallahi göreceğiz. Bu tarafa geçtim. Böyle arkadan öne doğru geliyorum.
İyi.
Yatağa koyarız muhtemelen dedim.
Tamam, sen işine bak, ben de gideyim şu fiber macunu çekeyim, kapağı halledeyim.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Hadi sana da.
Bir müzik açalım, olay da iyiydi.
Tamam, açarız. Müzik istiyor. Ben söylesem olmuyor. Telif yiyormuşuz. Vodka olmuş mu? Olmuş mu? Şefimiz onay vermeden olmuyor. Değil mi şefim? Evet, şu an e, kapağın içeriden fiber macunu ile olan işlemini bitirdim. Bu aralar hep şeydi, e, kaynak puntaları ve pas izleri vardı. Onları kapattım. Daha sonra zaten taktığımızda bunun üstüne yalıtım yapılacak. Hatta şu taraftan bir tane delik açtım demin, belki kayıtlarda vardır. Dikkat etmedim. Oradan da plakalığa aydınlatma yapacağım. Kurusunu ince bir zımpara çekeceğiz. Ondan sonra da arkada kapatılması gereken macun işleri olan yerler varsa onları halledeceğim. Şimdi bakalım Merve bu işinde ne yaptı. Kolay gelsin.
Ha, teşekkür ederim.
Ne yaptın?
Devam ediyorum kapata kapata gitmeye.
Bir bakayım.
Nasıl oluyor sence? Yani fikrim iyi mi en azından? Başka türlü dolduramadım ben o arayı.
Evet, şeylerin araları dolmuş.
Macun da çekilmez çünkü oraya.
Yok, çekilmez macun.
Böyle doldura doldura gidiyorum.
İyi peki.
Bir yandan boyuyorum.
Peki. Güzel olmuş işte, daha ne olsun.
E, tabii üç ve dördüncü katta zaten o bir kat.
Şimdi şurası birinci kat değil mi? Burası ikinci kat.
İkinci kat.
E işte fark bayağı var.
Tabii canım. Bir kere aralarda doluyor.
Ya hani üçte kapatır ama dört temiz olur gibime geldi.
Evet, bence de. Biz bir, bir kiloluk daha boya alacağız galiba.
Neyse, temiz olsun da bir kiloluk daha alalım, ne fark eder.
Aynen.
Böyle. Ama bazen işte böyle yaparken hop açılıveriyor arası.
O biraz çektikten sonra tekrar boyarsan kapatır onu.
Tekrar rötuş yapmak zorunda.
Şundan bahsediyorum.
İşte kapa, kapan, evet, kapanmayan yerleri herhalde üçüncü katta kapatacağım.
Kapatır kapatır.
Şöyle yapıyorum, göstereyim. Şöyle arayı böyle kapatıyorum, dolduruyorum boyayla. Ondan sonra da bastırmadan şey yapıyorum. Ruloyla dağıtmaya çalışıyorum şöyle. Tabii üç dört gün bekleyeceğim zaten üçüncü kat için. Anca kurur.
Zaten biz birinci katı çektik. Ondan sonra rahat geçti.
dört gün geçti. Geçti geçti.
İyi tamam, kolay gelsin. Ben de şu kapakla uğraşmaya devam edeyim.
Sana da kolay gelsin tatlım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, boyanın da sonuna geldik. Ee, isterseniz bir göstersin Merve.
Bu dör, e, dördüncü, hatta bu yanlar beşinci, üstler dört katı oldu. Tabii beyaz olduğu için çok patlayabilir renkler. Şöyle göstereyim.
Şu an e, karavanın boya işlemi, yani bu kısımdaki boya işleri bitti. E, tezgah vesaire kaldı. Bunları da yatağa koyduktan sonra e, boyayacağız. E, bu arada en sonunda banyonun kaplamasını da bitirdik.
Evet, plastikler geldi, kaplaması bitti.
E, sadece şuradaki köşe detaylarına e, bir stropiyer parça çekeceğim, çirkinliğini alsın diye. Kalan ufak tefek eksikleri var.
Bitirdikçe gösteririz olmadı.
E, işte musluğu vesaire hepsi alındı aslında. Onlar takılacak. Banyoyla bir kapı işlemi kaldı aslında büyük olarak.
Evet.
Bu hafta da bizden bu kadar.
Geleyim yanına.
Gel hadi bakalım, beraber veda edelim. Evet, boya işlemini ve e, macun işlemini bitirdik. Bu haftalık bizden bu kadar.
Haftaya görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.